Tamamlanan mücadele olacak. Sonrasında şampiyonluk yarışındaki diğer takımları ve gelecek haftanın programı üzerinden de maçlarda oluşabilecek ihtimalleri mutlaka değerlendireceğiz. Tanju Çolak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Keremcim.
Turgay Demir, Selahattin Kınalı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eyvallah.
Hemen açılışımızda bir birlik beraberlikte gollerin Edgar Ié ve Emre Akbaba'dan geldiğini, karşılıklı gollerin atıldığını söyleyelim. 76'da Trabzonspor öne geçti. 90 artıda uzatma bölümünde Emre Akbaba'nın attığı gol mücadelenin sonucunu belirledi ve taraflar sahadan bir birlik eşitlikle ayrıldı. Özellikle ilk 45 dakika Tanju Çolak inanılmaz sıkıcı bir maçtı. Takımların adı, ağırlığı, hedefleri göz önünde bulundurulursa İlk 45 dakika bize pek bir şey vermedi. İkinci yarı biraz daha hareketliydi ama maçtan beraberlik çıktı. Nasıl buldunuz karşılaşmayı?
<clears throat> Ya nasıl bulabilirim? İki takım da şampiyonluğu oynuyor değil mi? İki takım da kazanmak istiyor. Özellikle Galatasaray'ın kazanması gerekiyor.
Evet.
Yani finale daha yakın. Beşiktaş'ı kovalıyor. Önünde bir Fenerbahçe var. Ama baktığım zaman bunun haberi dahi olmayan futbolcular sahada ruhsuz bir şekilde dolaşan bir takım var Galatasaray'da. Ne oynadıklarını bilmeyen, yani zaten forveti olmayan, üçüncü bölgede soldan sağdan pek gitmez zaten Şener'den de. Soldan gittiği zaman neydi o arkada?
Saracchi.
He? Saracchi gittiği zaman o da bir şey yapamıyor ama yapsa bile o üçüncü bölgede merkezde topa vuracak, kaleye gol yapacak hiç kimse yok. Yani hangi taktikle, hangi düşünceyle bugün Galatasaray bu statta nasıl yenecekti Trabzonspor'u? Trabzonspor ilk yarı gerçekten iyi oynadı. Yani pozisyonlar da buldu. Yani topa pres de yaptı. Ben keyif aldım Trabzonspor'un ilk yarı oynadığı oyundan. Bu kadar beklemiyordum. Ama şu da bir gerçek. Galatasaraylı futbolcular artık kafalarında şampiyonluğu bana göre silmişler arkadaşlar. Şimdi biz pazar günleri de Ümit Aktan'la program yapıyoruz sevgili Keremcim. Bana programda dedi ki Galatasaray Trabzon dedi. Dedim ki Trabzon'u yenmek zor dedim. Niye dedi? Bu dedi 3-1 yendi dedi Göztepe'yi. Ya Göztepe ile Trabzon 1 mi Ümit abi dedim. 1 mi dedim. Sevgili Ümit'ciğim dedim. Yani şimdi bu Kerem arkadaşımız ne yaptı? 3 tane gol attı geçen hafta. Bu hafta bırak 3'ü bir tane bir gol pozisyonuna giremedi. Niye? Trabzon defansı öyle bırakır mı seni? Ben geçen hafta Göztepe'nin oynadığı futbolu anlamış değilim. Halil sahada var mı yok mu bilemiyorum. Ama her şeye rağmen Sayın Mustafa Cengiz'in çıkışından sonra futbolcular biraz kendilerine mi baktılar veya o sorumluluğu mu aldılar onu da anlamış değilim. Geçen hafta karşılarında Direnmeyen, koşmayan, mücadele etmeyen bir Göztepe ile oynayıp 3-1'lik skorla İstanbul'a geri döndüler. Döndüler ama karşındaki rakip Trabzonspor. Onlar da kazanmak istiyor. Onlar da üçüncülüğe, ikinciliğe oynamak istiyor. Bir yerlerde kupaya gitmek isteyen bir Trabzonspor var. Bak bugün baktığımız zaman Trabzonspor mu daha iyi oynuyor, daha iyi pas yapıyor, daha çok gol pozisyonuna giriyor. Galatasaray mı dediğimiz zaman Trabzonspor çok daha istekli, çok daha arzulu, çok daha pozisyona giren, çok daha iyi oynayan, ne oynadığını bilen bir Trabzonspor vardı bugün. İkisi kutluyorum.
Selahattin Kınalı, beğendiniz mi Trabzonspor'un ortaya koyduğu futbolu?
Ben Trabzonspor 55 puanı bulduktan sonra Abdullah Avcı'nın artık risk alması gerektiğini, biraz takım öne çıkarması gerekirse kaybedebilirsin. Önemli değil. Bak 5 maç beraber oldu. Bu 5 maçın ikisini kazansaydın, üçünü kazansaydın kazanacak oyunları da hep gösterdin.
Ve ikisini de son dakikalarda kaybediyor.
Evet.
İşin kötü yanı da bu.
Evet. 90 artılarda.
Evet.
Bugün ama Abdullah Avcı takımı öne çıkardı. Bunu gördük. Özellikle ilk yarı. Tanju'nun da dediği gibi Tanju Çolak. Trabzonspor saygıdeğer bir oyun oynadı. Bunda hocanın oyun kurgusunu değiştirmesinin, kendi içinde bir devinim, bir eşik açtığını gösteren bir hamleyle takım öne çıkarmasının da etkisi vardı. Bu etkiyi aslında Edgar Iye'nin golünde de gördük Kerem. Trabzonspor gibi takımlar genellikle ya da Abdullah Avcı takımları duran toplardan gol arar. Stoperleri gelir filan.
Orada bir es verir misin Selahattin abicim? Bakınız, dünya futbolunda yapılan istatistiklerde gollerin %70'i ya duran toptan olur ya da dönen toptan olur. Bugünkü maçı bir düşünün.
Tabii tabii.
İkisi de öyle. Bak ya duran top ya dönen top. Dönen top nasıl? Galatasaray'ın Luyindama'sı. Ha, ya merkeze kafa mı vurulur? Top oraya mı atılır? Yani ben uzaklaştırmanın da o saatte bu yaşta onu mu öğretecekler Luyindama'ya? Ben onu anlamıyorum. Yani çıkıyorsun, kafayı nereye vurduğunu bilmiyorsun ve merkeze topu atıyorsun. Ya benim bildiğim uzaklaştırma ya taca atılır ya kornere atılır ya da vurabildiğin yani tehlikeli.
Ölü bölgeye atılır.
Sen öyle bir yere atıyorsun ki penaltının 3 metre dışına atıyorsun
Ve hareketli top.
ve o kadar güzel vurdu ki şimdi istatistikler bunu diyor ama bizim futbolcular bunun farkında değil.
Hayatının asisti. Evet.
Gollerin %70'i duran ve dönen toplardır. Buyur lütfen.
Benim söylemek istediğim şu. Abdullah Hoca'daki özellikle son iki maçtaki mental değişimin işareti Edgar Iye'nin akan oyunda Galatasaray ceza yayının üzerinde top beklemesi. Akan oyunda golünü attı. Yani o duran top değildi yanılmıyorsam. Bakasetas'ın ortası. Edgar Iye'nin oraya kadar gelme cesaretini kaynağı Abdullah Avcı'dır. Bunu çok iyi yaptı Abdullah Avcı.
Tabii çık demiştir, çık demiştir.
Evet. Ama golü attıktan
Ama pozisyon gereği de çıkar ya futbolcu. Hep durmaz. Selahattin Hocam.
sonra şimdiye kadar çıkmıyordu ya. Golü attıktan sonra da Abdullah Hoca'nın önce Nwakaeme'yi sonra Djaniny'yi
Sonra Ekuban'ı. Sonra Bakasetas'ı.
Ekuban'ı çıkarması hataydı. Hatanın belki belgesi de şu. Sen fizik olarak daha sakatlıktan yeni çıkmış Abdülkadir Ömür'ü attın Serkan'ın önüne sağ kenarda. Abdülkadir Ömür orada adam kovalıyor. Abdülkadir Ömür ikinci bölge adamı değil ki, kovalayamaz zaten.
Görevi o değil.
Ve Bakasetas gibi bir adamı, rakibe her an tehdit olacak bir adam oyundan çıkarırsan gel üzerimize demektir. 88'e çıkarıyorsun, 89'da. Uzatmalarla en az 7-8 dakika olacağı çok belli. Bakasetas'ı çıkarması, Kamil Ahmet Çörekçi'yi onun yerine koyması, sol tarafa koyması, hocanın Abdüş'ü de sağ kenarda savunma yaptırması büyük hataydı.
Peki şunu mu söylüyorsun Selahattin Hocam? Maç sonrası Abdullah Avcı dedi ki ben kızgın ve sinirliyim dedi.
Evet.
Yani yapılan hatayı kabul etmiyorum dedi. Senin söylediğine göre Abdullah Avcı hatalar zincirine kendisini de eklemiş olması gerekmez mi bu şartlarda?
Liseli bir arkadaşım var, Alkin Şen. O dedi ki, biz onunla konuşuruz işte, beni arar sürekli. Abi bir takım nasıl böyle son 20 dakika böyle baskı yer? Hoca bunu görmüyor mu? İşte bu soru direkt Abdullah Hoca'ya gitsin.
Ama biz soruları soramıyoruz.
Hatalı değişiklik <laughs> oraya geleceğiz.
Basın toplantısında sorular sorulamıyor. İstediğimiz sorular sorulamıyor.
Abdullah Hoca çok doğru bir iş yaparak takım öne çıkardı. Fakat değişikliklerde sınıfta kaldı ve bence Galatasaray'ın da çok da işine yaramayan bu beraberliğin belki Trabzonspor'u motive edip ikincilik mücadelesinin içine sokardı. İnsanlar şeyi küçümsüyor. Üçüncü, dördüncü, dördüncü olursan, üçüncü olursan dördüncüden 7 milyon lira daha fazla para alıyorsun. Çok büyük para yani. Ayrıca uzatmalarda yediğin gol de 1,5 milyon lira. <laughs> 3 milyon lira şey.
Doğru.
O da gitti. Bu büyük paralar. Trabzon şey değil ki. Ne bileyim Liverpool gibi bir şehir değil. Sanayisi yok, bir şey yok. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor hocanın. Evet hocam çok sinirliydi. Oyuncular akıl olarak işte ufak bir serzenişte bulundu. Kendince zekice. Ama hocam sen Abdülkadir Ömür'ü alıp sağ kenara koyup savunma yaptırırsan hocalarına da oyuncularına da bu kadar yüklenmen haksızlık bence.